Hızlı indik ama inşallah silah verir.
Neyse. Oynayamadık. Nerede silah?
Gel silah al şurada.
Marked a location.
İçeride mi adam?
Aynı bina. Ya benim
Rushlayalım mı?
dışarı atladı. Alt kat.
Kanka kask yelek yok, ona göre oyna. Çatıda galiba. Karşı evde adam var mı?
Çatıda ikisi de. Çatıda ikisi de çatıda. Sargı sarıyor.
Merdivenlerde hem de.
Kapının hemen solunda kanki çıkınca.
Bekle. Gel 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 gel, flash attım gel. Tamam güzel.
Kımıldama.
<clears throat> Kolsuzluğum tuttu bu maçta ya. Geldi.
Let's go.
Kit yok değil mi?
Yok kanki ya.
Watch out!
Gençler bakmayın böyle arada kolsuzluk yaptım he.
Düşman görüldü.
Kanka baygın çık çık baygın. Ama tutmuştur. Çık oğlum.
Adamın dibinde vursana kafasına.
He?
Dibinde kafasına vur.
Ne o?
Bir tane daha vardı galiba.
Ha.
Önümde.
Watch out!
Vur gel.
Hı?
Watch out!
Bize mi geliyor? Dur çatıya çıkacağım ben.
Evin oraya, şu evin oraya gel, şu evin oraya.
Dur dur ben buradan oynayacağım. Yukarıda mı dönüşseydik ya? Dönüşüyor mu öyle?
Ben çatıdayım, çatıda gel.
Baga gir baga girdim, düzeldi. Aşağı atladı sanki biri.
Watch out!
Selo görebiliyor mu?
Jiroskopun açık mı? Çatıda.
Mermim az. Atlamaya mı çalışıyor lan o?
Bana kilitlenmişler çatıda da sen dikkat dağıtıyorsun.
Atladı galiba. Yo. Atlama. Dikkat mi dağıtıyor? Oha bana sıkıyor.
Benim değil adamın dikkatini dağıtıyorsun.
He. Nereden sıkıyor lan o bana? Aşağı atlarsa söyle. Ulan ne pusuyorlar ya. Geldi atladı.
Ses var dışarıda, ses var.
Aldım onu. Kanka bir şey diyeyim mi? Bu gerçek adammış. Nereden çıktı bu? Ben bot sandım biliyor musun? Bu devir artık şey olmuş ya. Pusana pusacaksın kanka. Nereden gideyim? Nereye gideyim? Bir kişi daha saf dışı kaldı. Aa çatışıyorlar, önümüzde çatışıyorlar. Git tepeye al. Tepeye al. Dur burada. Motora sık. Dur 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 dur.
Watch out!
Kanka ben hiç adamı görmedim biliyor musun? Böyle bas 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 bas.
Watch out!
Motor da gidiyor. Bas abi. Motorları almamız lazım. Solda biraz sağa geçti. Önümüzde. Git git ben alacağım onları git. Dön abi. Durma. Ama bizim çalmasın leşlerimizi. Tamam.
Motormuş o. Kanka bak yapmış olabilir. Galiba leşimi çaldı mı? Yo. Diğeri geldi mi? İki. Aynen. Galiba geldi. Oynar mısın benimle? Nerede kanka? Ha, sen baygını çektin.
Leşini çektim.
Tamam. Molotov çekti. Hmm. Ben göster. Lan niye sıkmıyorsun? Baga girdi değil mi kanka? Sen niye sıkamadın?
Ba baga, baga girdi şu şeyden ya.
Kanka sık ama bak ben
Makineden dolayı. Baksana kaf, kafa, kafam böyle kaldı. Bak silah değiştiriyorum bak.
abi ben
Bak görüyor musun?
düzelmesi lazım. O niye öyle oluyor ki? Sıcaktan ya galiba. Çok cihazlar ısınıyor. Bomba atayım mı? Ha düzeldi.
Adam geldi, adam geldi.
Nerede lan?
Watch out!
Botmuş. Daha çok adam var ya. Aç kanka. Yeleğin sal... Lan ne yapıyorsun? Groza'yı alsam mı? Bas.
Bir sürü de kola falan içeyim.
Değiştim. Kanka vuruyorlar ya.
Düşman görüldü.
Tamam. Git oraya yanaş. Bekle. O orada bekle. Biliyorsun bekleyeceğin yeri. Lan. Bunları bassak ne olur ki? <clears throat> Dağıtmasaydın kanka. <clears throat> Arkamız gelir mi? Gelebilir. Burayı almamız lazım. Oo bak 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 yılana bak, yılana dur. O arabanın orada, bozuk arabanın orada. Bozuk arabanın orada. Nasıl yere yatmış?
Son, son anda <laughs> son anda gördüm.
Lan nasıl yere yatmış? Kar doksan sekizi var. Ne yapıyor bunlar böyle Selo hocam? Bak bir de eline D B S almış, artistlik yapıyor ya. Ya. A V kafama A V M falan yerim diye korkuyorum. Klasik çaparo lafı. Eşim ya. Neyse bir şey çıkarayım. Aa zaten kıyıdaymış. Groza var. Neyse bas bas. Bas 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 bas. Durma durma. Abi hadi altı kişi kaldı. üç üç alalım onları.
Sanki araba şey su arabayı çekiyordu.
Aa içine mi çekiyor?
Önümüzde adam olabilir, dikkat et.
Sol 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 vuruyorlar birbirlerini. Git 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 git. Aa arkadan da bizi atıyor. Neyse bunu alalım. Sola git. Bu bot galiba. Bu bot. Tamam oyna.
Marked a vehicle.
Tamam oyna sağa. Arkada az önce bize sıkanlar oyna. Bak burada da var. Dön geri dön.
Watch out!
Canı çok az onun. Sudakinin canı bir.
Watch out!
Soldan da bize atıyor. Kanka dur, düşebilirim. Dur sen bekle. Kit basayım ben şey yapacağım. Atma sis atma. Üstüne oynayacağım onların. Onların ızdırabı olacağım şimdi.
Watch out!
Lan nasıl bir şeysin sen ya? Al işte V S S'li çıktı. Nereden atıyor acaba kim bilir. Şimdi bu oyunun içine etti ya. Oy oy. Söyle gel böyle gel. Ha orada mısın? Tamam. Tut kanka artık. Bak hala deniyor ha. Ses mi var?
Sana.
Kanka iki kişi kaldı. Bir dakika. Bir kişi öldü mü?
Sen miydin lan bize V S S'le sıkan manyak? Diğer adamlar arkadan sıkınca. Nereye?
Watch out!
Göremiyorum.
Kırmızılı yere yatmış. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Oraya bir bomba at.
Alana bak.
Ayağa kalkmaya cesaret edemez o.
Ben görmüyorum ki zaten. Bir fulleneceğim, dalacağım ona.
Watch out!
Ağaçta mı?
Ağacın önünde. Ağacın önünde. Ağacın. Yani arkasında değil, bizim tarafta.
Kanka göremiyorum ki.
Bizim tarafta. Yere yatmış kanki, yere yatmış.
İnan ki zerre kadar görmüyorum.
Marked a location.
Abi ağaçtan.
Marked a location. Watch out!
Kanki tam benim olduğum yere sık. Bak tam şuraya önüme sık.
Watch out!
Benim önüme.
Watch out!
Benim önüme sık. Tamam bak önüme sık. Tam önüme. Tam önüme sık. Tam önüme. Adam tam önümde.
Helal lan.